Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bo'nun yeni aksuarını deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Bo'nun öbür aksuarında bir yer açıyordu ve onun da onu o açtığında biz onun yanına çevresini girip e, bizim ultimizi dolduruyordu. E, bu da üç mayın atıyoruz e, ultisine. O üç mayını anla, aynı anda patlatabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an sabahın saat sekize uykum var ama neyse deneyeceğim arkadaşlar. İnternet çok iyi değil, bunu da söylüyorum. Direkt ulti kasmak istiyorum çünkü denemek istiyorum direkt. Arkadaşlar daha demin yenilmiştim. Yeni bir maça girdim. Arkadaşlar internetim iyi değil, ondan tam güzel oynayamıyorum. İki tane ne ya? Of. Geldi sardı yine benim etrafı ya. Ne bu ya? İnternet çok kötü abi. Arkadaşlar ben uçacağım ya. Ya arkadaşlar ya ben takım alacağım, öldürüyorlar ya. Of. Arkadaşlar çifte girdim. Arkadaşlar dediğim gibi çok uykum var yani. Uykum var. Ee, ondan şey yapamıyorum ama ne diyeyim yani. Ondan çok aktif değilim yani. Tamamen çok yani güzel konuşamıyorum, aktif.
Ya yapma yapma, gel lütfen Allah'ını seversen. Ay. Gel gel gel. Aman. Bak. <laughs> Abi ne kadar zor bir şey. Arkadaşlar bu kadar zor bir şey yok ya. Vallahi bu kadar zor bir şey yok. Direkt ortaya gideceğim. Aşırı zor bu. Bak buraya atalım. Bas. Ya bas ya. <laughs> Abi çıldıracağım ya. Bu son tur yapamazsam bana. Şaka yapmıyorum. Yapamazsam gideceğim ben ya. Arkadaşlar videomuz burada sonuna gelelim. Bay bay. Çok sinirim çıktı. Aşırı sinirim.